Arkadaşımızın evindeyiz. Akvaryumdakileri tanıtacağız. Oğuzhan, ne tür balıklar var burada?
Burada vatoz, çöp balığı, lepistes ve cüce vatoz balığı var arkadaşlar.
Cüce vatoz şu o küçüğün şeyinde siyah görebiliyorsunuz.
Dur umarım ama orada mıdır?
Ha, galiba.
Tam gözükmüyor.
Aynen.
O aralarda bir yerlerde.
Lepistesler. Şu turuncu erkek lepistes.
Lepistes. Şu lepistes arkadaşlar. Şu lepistes.
Şu lepistes.
Şu lepistes ve şu lepistes. O turuncu dışında diğerleri dişi arkadaşlar. Şunların ikisi çöp balığı.
Yani şu altta.
Altta ve üstte olanlar çöp balığı arkadaşlar.
Yani şunlar da canlı bitki.
Evet, canlı bitkidir. Bunlar sahte değil, sahte canlı bitkiler değil, canlı bitkilerdir.
Burada da derece şeyi. Orada arkadan şeyi var. Yani Oğuzhan şu toprağı bir daha söylesene.
Bu akvaryum için özel yapılmış bir topraktır.
Şu işte derece şeyi dedik onu. Yani böyle daha bir şey diyecek bir şey yok. Buradan açıp falan yem veriyoruz. Burada açabiliyoruz. Burada yemleri falan var işte. Şöyle. Arkadaşlar burada balık şeyi alıyorsun. Elif şimdi biraz konuşabilirsin.
Yok.
Konuş konuş.
Yok.
Niye?
İşte. Şimdi arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.